Varlı'dan Ceyhan Muhtarlar Derneğine ziyaret. Milliyetçi Hareket Partisi M Y K üyesi ve Adana Milletvekili Muharrem Varlı Ceyhan Muhtarlar Derneği'ne bir ziyaret gerçekleştirdi. Kısa sürede gerçekleştirilen seri ziyaretlerine bir yenisini daha ekleyen Varlı, Ceyhan Muhtarlar Derneği'nde muhtarların sorunlarını dinledi, ülke için Cumhur İttifakı'nın nedenli önemli olduğunu anlattı. Muhtarlar Derneği Başkanı Eren Ulaş ve mahalle muhtarlarının ev sahipliğinde gerçekleşen ziyarete Varlı'nın yani sıra M H P Ceyhan İlçe Başkanı Erdoğan Ekli ve Yönetim Kurulu üyeleri de katıldı. Kamuoyunda Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olacağının konuşulduğunu, böyle bir düşüncesinin olup olmadığının sorulması üzerine, şu anda gündemin iki bin yirmi üç seçimleri olduğunu söyleyen Milletvekili Muharrem Varlı, şu an için Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan önce gündemimizde iki bin yirmi üç genel seçimleri var. iki bin yirmi üç seçimlerinde başarılı olamadıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın bir önemi yok. Bu yüzden gündemimizde iki bin yirmi üç seçimleri var. Ülkemizin bu zor süreçten çıkması için bu iktidarın bir beş yıla daha ihtiyacı var ifadelerini kullandı. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye çiftçinin yaşadığı sıkıntıları dile getirdiğini söyleyen Muharrem Varlı, mısır ve pamuk fiyatları çiftçimizi tatmin etmiştir. Ancak gübre ve akaryakıt fiyatlarının çok yüksek olması çiftçimizi sıkıntıya sokmaktadır. Sayın Bakan'dan bu sorunlara muhakkak bir çözüm bulunmasını istedim. Sayın Bakan da sağ olsun uyarılarımızı ivedilikle dikkate alacaklarının ayrıca çiftçilerimizi daha da rahatlatacak projelerinin olduğunu, tarıma en büyük desteği vermeye devam edeceklerinin sözünü verdi. Bu konuda her zaman olduğu gibi çiftçilerimizin sesi olmaya devam edeceğim, dedi. Ardından yapılan ziyaretten dolayı memnuniyetini ifade eden Muhtarlar Derneği Başkanı Eren Ulaş, Sayın Vekilimize ve heyetine bu nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederiz, dedi. Ceyhan Medya ve T V.